Mesnevi'den Hikayeler. Hırsız. Vaktiyle hırsızın biri bir bahçedeki en güzel meyve ağacına çıktı. Ama meyvelerin olmuşlarına uzanamadı. Dalları silkerek meyveleri yere dökmeye başladı. Bahçe sahibi durumu görünce koşarak ağacın yanına gelip adama bağırdı. "Hey utanmaz herif, ne yapıyorsun? Kimsin? Bütün meyvelerim yere döküldü. Allah'tan korkmaz mısın? Bahçemin meyvelerini mahvediyorsun" dedi. Ağaçtaki hırsız hiç oralı olmaksızın sanki kendi malıymış gibi konuştu. "Ne bağırıyorsun be adam? Tanrı'nın bağından Tanrı'nın kulu bir meyve yerse bu suç mudur? Nedir yani? Ne demek istiyorsun?" dedi. Bahçe sahibi, "İn bakalım aşağı, in de görüşelim" dedi. Hırsız indi. Bahçe sahibi hırsızın elini kolunu güzelce bağlayıp hizmetlisini çağırdı. "Al şu sopayı vur şu herife" dedi. Hizmetli sopayı vurdukça hırsız bağırıyordu. "Aman efendim, ne olur yapmayın etmeyin. Allah'tan korkun" diyerek bağırıp çağırdı. Bahçe sahibi, "Ne bağırıp çağırıyorsun be adam? Sopa Allah'ın, vuran Allah'ın bir kulu. Allah'ın bir buyruğunu yerine getiriyor. Bunun ne günahı var" dedi.